Yıllarca güzel kalman büyük başarı. Ömür boyu, ömür boyu solmasın yüzün Manolya. Pencerede oturup bakma dışarı. Uzaklarda kalmasın gözün Manolya. İster esmer desinler, ister sarışın. Önemlisi kendinle olan barışın. Salon güzelleriyle bitmez yarışın. Sosyetelik çalmasın özün Manolya. Gönül gözü güzele duygusal bakar. Su misali kalbine süzülüp akar. Gerçek aşkın ateşi kor olur yakar. Yüreğime dolmasın közün Manolya. Dostluk sevda gibidir, kalbinde taşı. Her gün bahar yaşatır, bilmezsin kışı. Seveceksen sev artık, dert etme yaşı. Sevmiyorum olmasın sözün Manolya. Sevmenin de hayatta vardır kuralı. Hoyratça seven yürek kalır yaralı. Kraliçe gibisin, sev ki kralı, seni gelip bulmasın hüzün Manolya. Seni gelip bulmasın hüzün Manolya, hüzün Manolya.